Merhaba efendim, kanalıma hoş geldiniz. Bugün birlikte yine çok güzel bir makyaj videosu sizi bekliyor. Çünkü yeni birkaç tane ürünüm var. Sepetimi önüme aldım ama bugün baktım ki gerçekten hep böyle yüksek fiyatlı favorilerimi atmışım. O yüzden bir tık daha yüksek fiyatlı bir video olacak. Haberiniz olsun. Fiyatlısını da çekiyorum. Bu arada kanalımda bir sürü uygun fiyatlı olarak var. Aralara böyle yüksek fiyatlı da sıkıştırıyorum. Çünkü yüksek fiyatlı malzeme önerisi isteyen de oluyor. Çünkü yine yani büyük bir kısım Sephora'dan ne kadar kavgalı olsa da Sephora'yla gidip Sephora'dan alışveriş yapıyor. Beni ne kadar zorbalamışsınız kızlar ya. Ezan okunuyor. Ben yavaşça başladım bu arada makyajıma. Bobbi Brown'un bu vitaminli bazını kullanacağım. Ezan bitene kadar emilsin. Geldim. Şunları çıkartacağım çünkü çok renk olayı beni mutsuz etti. Ay bak yine saçımla oynuyorum. Siz öyle dediniz ya, şimdi bende tik olacak bu. Neyse oynamayacağım, tamam. Fondötenden başlayacağım. Lancome'un Teint Idole fondöteni kullanıyorum. Bunun rengi bana bir tık koyu geliyordu ama şu an bir tık daha bronzlaştığım için sorun yok. Yine ailemize yeni katılan pastelim bu 02 fondöten fırçasıyla uygulayacağım. Şu olay müthiş. Bakın bir dakika. Az az böyle köşeli olduğu için elimden alıyorum ve uyguluyorum cildime. Çok rahat uyguluyor. Pastelin bu fırçasının şu ambalajdaki serisi var ya, bayağı başarılı. Ben bunu arkadaşımda görmüştüm. Ondan influence olup aldım aslında. Ne kadar kolay kullanıldığına mest oldum. Fırçalarla ilgili de bir video isterseniz yapabilirim. Çok önceden yapmıştım. Aslında uzun zamandır neredeyse aynı fırçaları kullanıyorum ve fırçalarıma hiçbir şey olmadı. O konuda, yani fırça konusunda çok mantıklı alışverişler yaptığımı söylemek isterim. Şimdi bakın, hatta bir tık tenimden açık bile duruyor şu an, o kadar bronzlaşmışım ki yine kaşlarımı unuttum. Ama neyse, durun halledeceğiz şimdi. Sephora'dan alışveriş yaptım. Çünkü çok merak ettiğim 2-3 tane ürün, yani aslında çok merak ettiğim 2 tane ürün vardı. Bir tanesi tamamen ihtiyaçtan alınmış bir şey. Gelince şimdi göstereceğim. Geldi de yani sırası gelince göstereceğim. Böyle bir makyaj yapalım istedim. Hem de dışarı çıkacağım. Zaten hazırlanacaktım. Ben yine ayna almamışım. Buradan bakayım çünkü. Aa, buna ne olmuş? Bunu da bir temizleyeyim. Geçen gün neyi fark ettim? Resmen bu hafta sonu tatile gidiyorum. Bu tarihin bu kadar yaklaştığını düşünmüyordum. Bir baktım ki takvimime.
Ben hafta sonu yokum. Çok mutluyum. Gerçekten bu beni aşırı motive etti. Harika oldu. Kapatıcıya geçelim. Bunu da sileyim. Nars'ın şu potları var ya, onlardan uygulayacağım. Bunun numarasını yazmıştım bir önceki videomda. Zaten ekrana yazıyorum. Parmağımla uygulamayı seviyorum. Kolay, hızlı uygulanıyor. Şöyle. Yeni birkaç bir şeyler aldım. Özellikle tırnakla ilgili. Bu arada tırnaklarımı size göstereceğim şimdi, bir dakika. Tırnaklarımın ne kadar sağlıklı olduğuna bakar mısınız? Benim kendi tırnaklarım maalesef çok uzun zamandır bu kadar sağlıklı olamıyor. Bunun sebebi de 2 yıldır çok kısa aralar vererek protez tırnak kullanmam. Protez olmasa bile jel, işte güçlendirme, ne ararsanız <laughs> var. Bu birazcık otururken kaşımı yapayım. Hala bitmedi bu. Ve galiba tatile kadar da yani. Tatilim zaten çok uzun değil. Bana yeter. Dönünce alırım. O yüzden almayacağım. Ne diyordum? Tırnaktan bahsediyordum. Yine uzun bir süredir yapmıyordum. Ve tırnaklarıma 2 değil 3 tane ürün kullanıyorum. Geçen gün story'de de söyledim hatta. Onların videosunu çekeceğim TikTok'a. Yükleyeceğim. Hangi ürünleri kullandığımı oradan bakarsınız. Kaşım çok kötü oldu. Tırnakla ilgili böyle yeni şeyler çıkmış. Ya aslında bayağıdır vardı da ben yeni fark etmişim. Folyolar var. Böyle rengarenk, metalik yansımaları olan. O folyolardan aldım. Geldi. Ama şimdi bir tane ürünüm eksik. Onu bekliyorum. O da gelsin. Tırnaklarımı yapacağım. Tamam mı? Size çekemeyeceğim muhtemelen. Çünkü o kadar kötü çekiyorum ki yani çok odaklandığım için. Hani aşırı iyi ve profesyonel değilim. Tahmin edersiniz ki tırnak konusunda. Dolayısıyla çok odaklandığım için böyle incik cinciğine kadar şey oluyorum. Video çekemiyorum. Yani aynı anda iş yaparım ama aynı anda o iki işi yapamıyorum. O yüzden maalesef videosunu çekemeyeceğim. Ama çok güzel tırnakla ilgili video çeken arkadaşlarım var. Onları izleyebilirsiniz. Ya da işte YouTube'a da yazdığınızda çıkıyor zaten. Bu oturdu bir tık daha. Şimdi Nars'ın Radiant Creamy Concealer'ı var ya, şu. Bunu kullanacağım. Ya bu concealer hakkında bazıları kuru diyor, bazıları çok nemli diyor, bazıları nefret <laughs> ediyor, bazıları çok seviyor falan, anlayamadım. Ama benim yorumumu merak ediyorsanız ben çok sevdim.
Şöyle çok sevdim. Bence kuru bir kapatıcı değil. Bunu da küçük süngerle uyguluyorum. Bence kuru değil. Buna kuru diyemeyiz. İnce bence ve inceliğine göre de orta kapatıcılıkta aşırı iyi kapattığını söyleyemem. Ben altına o corrector potunu uygulamadan önce bunu uyguladığımda, yani tek başına bunu uyguladığımda benim bir tık grilik yaptı göz altında. Mesela Clio'nunki yapmadı grilik. Yaptı sandım ama o yapmadı. O Nars'tan bir tık daha kapatıcı, onu söyleyeyim. Ama Clio mat, Nars kremsi bence. Yani buna kuru diyemeyiz. Clio kuru mesela. Onun mutlaka altına nemlendirici sürmeniz şart. Ama bence bunun değil. Günlük. Hani benim kadar morluğunuz yoksa hatta sizin için gece, özel gecelerde de kullanabileceğiniz bir kapatıcı. Öyle, kapatıcı hakkındaki fikirlerim benim böyle. Gözaltına dolma yapıyor. Bunu söylemiştim daha öncesinde de. Hepsi yapıyor. Huda'nın, ay çok ürün gelmiş. Pound Cake rengi bendeki. Kontür yapayım, sonra pudra ürünlere geçeyim. Kontür olarak yeni ürünümüz Milk'in bu ürünü. Bunu zaten TikTok'ta Sephora kargosunu birlikte açmıştık. Soft rengi. Şöyle de göstereyim. Yazarım. Bu böyle minicik bir ürün. Çevirerek açıyorsunuz. Biraz hassas çünkü burayı tırnaklama ihtimaliniz çok yüksek. Çünkü ben az kalsın tırnaklıyordum. Bu ürünle ilgili şöyle bir şey. Bunu neden aldım? Bu ihtiyaçtı benim için. İhtiyaçtı çünkü şöyle. Benim küçük bir kontür ürünüm yoktu. Bu arada rengi mükemmel çıktı. İlk defa, bakın ilk defa doğru kontür ürünü almış olabilirim. Yani şöyle söylüyorum, doğru derken hani bütün kontür sticklerimden çok memnunum. Huda'dan da memnunum. Flormar'ınkine de aşığım. Fakat bir tanesi koyu çıkıyor, bir tanesi açık çıkıyor, bir tanesi sıcak alt tonu çıkıyor falan filan. Ondan bahsediyorum. Bunu aynı fırçayla uygulayacağım çünkü çok güzel kontür ürünü uyguluyor. Bu yani kör atış yaptım buna. Hiç bakmadım bile. Sadece Sephora'daki şeylerine baktım. İlk rengi çok küllüydü. Mesela bende Sephora'nın kontür stick'i var. O çok popüler olan. Ben de ya bu arada aşırı küllü rengi ve bence çok güzel. Hani Fenty'nin hatta Amber'ine muadil diyorlardı. Fenty'ninkini bilmiyorum, kullanmadım fakat Sephora'nınki aşırı kremsi. Kullandıkça bu arada güncelledim ve kontür videomda da bundan bahsedeceğim size. Kimler sever diye. Ben aşırı sevemedim. İlk açtığımda çok sevdim. Çok farklı geldi çünkü hiç o kadar küllü bir kontür stick'im olmamıştı. Fakat sonradan kendimle ilgili bir şey öğrendim ki ben de o kadar küllü ürünler birincisi gözükmüyor ten rengimden dolayı. İkincisi güzel durmuyor. O yüzden de ben o kadar küllü ürünler artık almıyorum. Bana bir tık daha koyu renkli kontürler daha iyi oluyor. Yani cildimde hem gözüküyor hem de sıcak durmuyor. Bu üründe öyle, bu rengini iyi seçmişim. Ben tam olarak bu renk seviyorum. Hatta bazılarınıza yine küllü gelmeyebilir. Belki ekranda bir tık da sıcak da çıkıyor olabilir. Bilemiyorum ama rengi çok güzel. Gerçekten bu rengine bayıldım. Benden daha açık tenliyseniz 01'ini alacaksınız siz. Bir renk, ilk rengini. Ama benim gibiyseniz ve orta tonlardaysanız 2 size çok güzel olacaktır. Benden daha koyuysanız da 3 numarası var. Onu alabilirsiniz. Şimdi tekrar Nars'ın kapatıcısını alıyorum ve dağıtırken hafif taşıyor ya. Onu önlemek için bu şekilde cildime şöyle ve burun üzerime uyguluyorum. Bunları da dağıtıyorum sonra. Evet, bunu da dağıttım. Allıkta da MAC'in şu jeli allıkları var ya. Bunlardan uygulayacağım. Bir tane kız bunu böyle sürüyor. <laughs> Aa, sürülüyormuş. Oha. Şurası çıkıntılı ve yani biraz bombeli. Bir de şey jel gibi ya, hani krem yapıda sayılır. O yüzden çok rahat sürülüyormuş böyle. Gerçekten de öyleymiş. Bunun rengi çok güzel. Yani pembe desen değil, turuncu desen değil. Arasında çok da kalıcı, çok güzel rengi. Ben bayağı beğeniyorum bu allığı. Pudramıza geçebiliriz. Bu arada sabitleyici sprey getirmemişim. Bir de ondan da bahsedeyim. Sabitleyici sprey eksiğim var bence. Çünkü şöyle uygun fiyatlı var. Zaten öneriyorum soranlara ama ben de yüksek fiyatlı bir muadil yok. Yani Sephora'dan bir, hani MAC'ten vesaire. MAC'in mesela şeyini kullanmadım. Fix Plus'ını çok övülüyor. Eminim de çok güzeldir ama kullanmadım, almadım. Almayı düşünüyorum. MAC mi olur yoksa bir markada gözüm var. O mu olur bilmiyorum. Ama alıp sizin için deneyeceğim. Soruyorlar çünkü bir şey söyleyemiyorum. Hani içinde deneyimlemem adına iyi oluyor. Bir de özel günlerde yani Like'ın mesela spreyi bilmiyorum. Ben şu an özelde de günlükte de açıkçası onu kullanıyorum. Hani tamam 24 saat tutmuyor belki. Ama elimdeki en iyisi şu an bence o benim. Çok memnunum. Ama işte belki de bazen hani böyle uzun saatler çok tutması gereken durumlar olduğunda öyle bir spreye ihtiyacım olabilir. Yani şu Huda'nın pudrasını Bakar mısınız? Bu arada bir daha alıyor olsaydım asla büyük boyunu almazdım. Çünkü makyaj çantama sığmıyor yani. Boyutu çok fazla ve hani bu muhtemelen 2 yıl falan yeter bana. Yani bunu bitirmem mümkün değil. İçinde aşırı fazla ürün var. Bakar mısınız? Gerçekten <laughs> çok fazla. Küçüğünü alırdım. Yani size de tavsiyem. Bu arada zaten şu Milk'ten de anlamışsınızdır. Hep böyle küçük ürünlere gidiyor elim. Çünkü hem bitiremiyorum hem tarihi geçiyor. Bazılarınız diyecek ki fiyat olarak bazen hani daha saçma olabiliyor. Mesela Rare Beauty'nin allıkları. Kesinlikle küçüğünü alın. Fiyat olarak fazla olsa da küçüğünü alın. Çünkü eğer benim gibiyseniz bir ürünü kullanıyorum, aşırı beğeniyorum ama sıkılıyorum. Sonra çünkü yenisini görüyorum. İşte sizin için soruyorsunuz, denemek için alıyorum. Bu sefer büyük ürün çöpe gidiyor. Ben bilmiyorum. Bence minisini almak her zaman daha mantıklı. Nars'ın Laguna'sıyla sabitleyeceğim. Bu çok pigmentli bir ürün değil. Bronzer gibi kullanıyorum ben bunu. Bu arada şey değil. Bu arada bu da minisi bakın. Ve minisi bile bence kocaman. Bence bu bayağı bronzer. Yani bayağı bronzlaşmak istiyorsanız bunu alabilirsiniz. Tabii numarasıyla da ilgili olabilir. Bendeki 01 numarası. Şöyle uyguladık. Kiko'nun 06'sıyla sabitleyeceğim. Çünkü bu piyasadaki en güzel allık tonu. Şu. Renginin güzelliğine bakın. Asla bitmiyor. Pigmenti çok yerinde. Çok kalıcı ve kim görse size allığınız ne diye soracak. Bakın. Ne zaman sürsem soruluyor. Ya şu an sürdüm ya, aynı böyle kalıyor. Aynı. Müthiş. Yani ne kadar övsem azdır. Kendi paramla aldım bu arada. Yani işbirliği falan değil. Keşke olsa. Bayılıyorum. Ya bunun kendinize uyan renklerine de bakabilirsiniz ama bir daha alacak olsam bir daha 06'sını alırdım. Teni bitireceğiz. Rare Beauty'nin bu Positive Light Silky Touch Highlighter'larından aldım. Bendeki Mesmerize rengi. Bunu da, ya bunların küçük boyu yok sanırım. Varsa da ben bilmiyorum. Ay, arkadan açmışım. Pembe renkte olanını aldım. Çünkü diğer açık olan tükenmişti. Ay, bunu yırtacağım galiba. Bunu daha hiç kullanmadım. Sizinle kullanacağım. Çok dikkatli kullanmanız gereken bir ürün. Yani kaç kişininki kırık bilmiyorum. Gerçekten herkesinki kırılıyor. Ve ben çok sakarım. Yani kesin kıracağım ben bunu. Kesin. Ama neyse. Böyle highlighterları küçük fan fırçalarla uygulamayı çok seviyorum. Tırnak fırçası. Hemen uygulayalım.
Bu ne? Arkadaşlar. Şaka mı bu? Bir şey diyeceğim. İnanamıyorum şu an. Bir de büyük fırçayla uygulasaydım ne olurdu? Tamam, herkes ya diyeceksiniz ki şimdi herkes de görmedin mi? Neyin şokundasın, neyin şovundasın diyeceksiniz. Ama öyle olmuyor. Alıp dağıtıyorum bu arada. Alıp kullanmadan şu an ne yaşadığımı asla anlamazsınız. Ürün kendisi şov. Bu ürünün kendisi şov. Bu ne? Bu nasıl bir yansıma ya? Korktum önce, dedim ki pembe olan acaba bana çok mu pembe olur? Hani çok mu pembedir diye bir korktum. Ama hayır, yani bu beyaz tenlilerde de esmerlerde de buğdaylarda da çok güzel durur. İyi ki bu rengini almışım. Zaten küçük bu arada. O yüzden hani mini ürünmüş gibi davranacağım buna. Makyaj çantama koyma konusunda da nasıl bir yol izleyeceğim bilmiyorum. Herkes makyaj çantasına asla uygun olmadığını, kırıldığını falan yazmış. Ama ben bunu hani tatil çantamı tabii ki de alacağım yani. Tabii ki de götüreceğim bunu. Ya bunu alacağım ve ne yapacağım bilmiyorum. Bantlasam mı acaba ya da böyle bir pat pata falan mı sarsam? Çok kırılmaktan bayağı. Umarım videoyu kapatınca kırılmaz bu. Şimdi göz pınarlarıma da uygulayacağım. Şöyle. Sen ne yaşatıyorsun bize? İnanılmaz. Gerçekten bakın, influencerlar bu sefer abartmıyormuş. Gerçekten abartmıyormuş. Ya böyle bir şey yok. Asla simsim durmuyor. Sadece ayna gibi bir efekt görüyorsunuz. Yani yine fiyatını hak ettiğini düşündüğüm. Çünkü kalıcı olan. Bakın ya şu iki kalemi alın, ömür boyu kullanın. Benim gibi kahverengi seviyorsanız ve en büyük derdiniz gözünüzden silinip gitmesi ise, yani sabitlenmemesi ise bir ürünün, ya bu ikisini alabilirsiniz. Paranızı sonuna kadar hak ediyor. Bir tanesi Bobbi Brown'un şu kalemi. Bunun adı ne? Hemen yazacağım buraya. Longwear diyor zaten. Bu şöyle göstereceğim şimdi. Aşırı güzel kahverengi böyle yansımaları olan bir ürün. Bu arada aynı ürün uygun fiyatlı markalarda da var. Yok değil. Ama bunun kadar kalıcı değiller. Test ettim. Çünkü eğer öyle olsaydı size muadil gösterebilmek adına gösterecektim. Yani siz silmediğiniz sürece gözünüzden emin olun asla hiçbir yere gitmiyor. Şimdi birazcık yakınlaşalım kaşlarıma rağmen.
Ve size göstereyim. Böyle göz kapağıma uyguluyorum. Üst tarafına getirmeden ellerimle pıt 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 dağıtıyorum. Bronz görüntüye aşığım ben. Çok seviyorum. Yansımaları çok güzel. Uygulanışı çok kolay. Bu arada bunun bir sürü rengi var. İlla bu rengini almak zorunda değilsiniz. Ama ben her zaman bu tarz kalemlerin keşke matları da çıksa. Çünkü hep ışıltılı yapıyorlar. Tamam, ışıltılı var. Uygun fiyatlı muadilleri de oluyor genelde. Çok kalıcı olmasa da diye üzülüyordum kendi kendime. Sonra bir baktım ki NARS çıkartmış. Yani böyle bir ürün varmış. Strip Down isimli Total Seduction Eyeshadow Stick ismi. Böyle bir şey. Bunun renginin muhteşemliğini hemen göstereyim. Masmat, çok güzel bir kahve. Ben bunu nasıl uyguluyorum biliyor musunuz? Hemen göstereyim. Genel olarak kalem gibi uyguluyorum. Ya şunun renk tonuna bakar mısınız? Böyle acı sıcak kahve gibi. Yani ne soğuk ne sıcak. Yani sıcak aslında ama çok garip bir rengi var ya. Aşırı beğendim ben bunu. Mat farımın dış köşelerine doğru uyguluyorum. Bu arada yanlış uyguladım. Önce bunu uygulayacaktım. Sonra ışıltılı farı uygulayacaktım. Bir daha geçeriz. Bakın. Gölge ya, verdiği gölgeye bakar mısınız? Ve bu sabitleniyor. O yüzden hızlıca elimle dağıtıyorum. Hiç far fırçası kullanmama gerek yok. Aynı şeyi göz altıma da yapıyorum. Elimle dağıtıyorum ama çok dağıtmıyorum göz altımı. Ne? Çok güzel. Siz çıkartmadığınız sürece hiçbir yere gitmiyor ya. İnanılmaz güzel, inanılmaz başarılı. Bu tarz ürünlerin kapaklarını kapatmazsanız, ben bir gün kaybettim. Baktım hemen kurumuştu. Ucunu birazcık kestim, düzelttim. Kapağını buldum, taktım. Dikkat edin, çok hızlı kuruyor. Çünkü zaten sabitlenen ürünler. Tekrar ışıltıdan alıyorum. Islak mendille bakar mısınız? Bak, anca çıkıyor bak. Görüyor musunuz? Süngerde kalanıyla köşelerini düzeltiyorum. Aşırı keskin olmasını istemiyorum bugün. Sadece çok taşanları şöyle ucundan düzeltiyorum. O kadar iyi dağılıyor ki yani hiç fırçaya ihtiyacınız yok. Make-up artist olmaya ihtiyacınız yok şu makyaj yapabilmek için. Çok güzel ürünler. Şimdi MAC kirpik kıvırıcımı aldım. Bu benim aşkım, bir tanem, her şeyim gerçekten. Bununla kirpiklerimi kıvırıyorum. Bana yazan o kadar insan var ki ben de çok şaşırdım. Çünkü yani genelde işte uygun fiyatlı ürünleri alıp yazıyorsunuz hani ama şaşırmıyorum. Ama yani bilmiyorum, şimdi ben kendim bu zamana kadar bu MAC kıvırıcıya para vermediğim için şey hissediyordum hani bence buna bu kadar para verilmez, yani kimse vermez falan diye düşünüyordum. Ama o kadar çok kişi buna <laughs> para veriyor ki ve çok haklı olarak. Ben de keşke daha önceden alsaymışım diyorum kullandığımda.
Yani müthiş. Müthiş yani. Başka hiçbir şey söylemeyeceğim. Sonra Bobbi Brown'un yine Smoky Eye maskarası var. Böyle mini bu da. Bunun sorunu şu ki bu maskara yeni olmasına rağmen, yani aşırı kullanmamama rağmen maskara hiç ıslak değil. Hani hiç değil. Ama boyuyor kirpiklerinizi. Çok garip bir maskara ve gerçekten tam söyledikleri gibi smoky eye yaptığınızda ona sürülebilecek uygun bir maskara. Kirpikleri anında bu şekilde kaldırıyor. Asla yapıştırmıyor. Örümcek bacağı falan da yapmıyor. Çok böyle tek tek ayırıyor, simsiyah yapıyor. Aşırı uzatmıyor ama kıvrıklığını tutuyor. Yani böyle çok kaliteli bir maskara gerçekten. Alerji vesaire de yapmadı. Bakın tek tek bütün kıllarımı, kirpiklerimi yani boyadığını hissedebiliyorum. Ve üzerinden 2 kere de geçsem, 3 kere de geçsem birleştirmiyor. Bunu da o açıdan çok sevdim. Bir de minik olduğu için yanımda taşıyorum bunu da. Şimdi bu ilk katı. Çok iyi bence. Buna birazcık zaman vereceğim. Ben dur alt kirpiğime sürmedim. Sonra tekrar ikinci katı süreceğim. Dudaklarda geçen gün Lancome'un bana şöyle ürünleri geldi. Buradan da tekrar teşekkür etmiş olayım. Bir tane dudak kalemi 50 numarası, bir tane de balmı, bu da 50 numarası balmlarından. Bunun da yine videosunu TikTok'a çektim ama tekrar burada da göstereyim. Hem kalemini hem de balmını size swatchlamış olayım. Balmı tabii ki böyle parlak yapıda, aşırı güzel bir kokusu olan gül kurumsu pembemsi bir ürün. Dudak kalemi de zaten aynı isimde, aynı numarada. İkisi çok güzel match oluyor. Bunları zaten sürmüştüm. Bir de ben geçen gün Sephora'nın şöyle bir balmı var ya, yine Lancome'a benzeyen. Sephora daha kahve mor alt tonlu. Şu an güneşte çok rengini belki göremiyor olabilirsiniz ama şöyle bir lip balmını aldım. Bu da yeni çıktı sayılır. Ben bu rengini çok beğendim. Yani bunun daha böyle pembe gold simli yansımalı ürünleri de var ama ben de zaten o tarz çok fazla lip gloss olduğu için ben daha günlük kullanabileceğim, daha kendi dudak ve ten rengime yakışabilecek bir ürün seçtim. Şimdi onu kullanacağım. Çünkü Lancome'u zaten videosunu çekmiştim. Bunu da neyle match edeceğim biliyor musunuz? Amofta'nın 02 numaralı kalemiyle. Çok sevdiğimi zaten biliyorsunuzdur. İkisi inanılmaz güzel bir dudak kombosu yaratıyor.
Benim dudak rengime çok yakın. Dudaklarım ne pembe, ne beyaz, ne kırmızı, mor alt tonlu. Soluk bir rengi var. Bazıları çok beğeniyor. Hatta bazıları diyor ki dudağında ne var? <laughs> Oysa benim kendi dudak rengim. Bazıları da dudağın ne kadar renksiz diyor. Bence de öyle. Bence çok renksiz bir dudağım var. Parlak ve kendi dudağıma benzeyen ürünler bulduğumda seviniyorum. Çünkü bence o renk çok güzel oluyor. Ben göstereceğim. Bu bir de şu an makyajımla aşırı uyumlu olmadı mı? Tam ne ruju biliyor musunuz? Balm gibi bu arada. Yani bildiğiniz balm bence zaten bu. Bu tam böyle smoky yaptığınız ama işte çok abartmak istemiyorsunuz dudaklarınızı. Aşırı büyük ve böyle falan olsun istemiyorsunuz. Ama böyle bunu sürüyorsunuz. Günlükte böyle hızlıca tazeleyebilirsiniz. Çantanıza atabilirsiniz. Pahalı bir ürün de değil. Bence fiyatı ortalama artık. Yani onu söyleyebilirim. Ben çok beğendim. Şimdi ikinci kat kıvıracağım ben. Temu'dan alışveriş yapmıştım ben. Tamam mı? Neredeyse bir ay olacak. Yani bu yasa falan çıkmadan önce. Tatile gideceğim diye aslında bir şeyler aldım oradan. Kullanacağım ürünler var ve ben tatile gidiyorum bu hafta sonu. Ve Temu alışverişim galiba ben tatile gittikten sonra gelecek. Yani hemen sonraki gün falan gelebilir. Öyle teslim gösteriyor. Müşteri hizmetlerine yazdım. Dedim ki hani milletinki geldi bu arada. Yani Temu kargosu açan bir sürü insan görüyorum. Benimki gelmiyor. Delireceğim. Ben tam böyle tatile çıktığım gün kesin siparişim gelecek. Sanırım yetişmeyecek. O yüzden birazcık moraller bozuk. Neyse, makyajım bitti. Ben çok beğendim bu arada makyajımı gerçekten. Highlighter öyle bir parlıyor ki arkadaşlar, gerçekten tam düğün highlighter yani bu. Şöyle. Tatlı oldu bence. Hoşunuza gitti mi? Yorumlarınızı bekliyorum. Kullandığım ve favorim olan bir tık değil pahalı ürünler böyleydi. Bunun uygun fiyatlı versiyonu da yine gelir, çekerim. Bir sürü öyle videom var. Onlara da bakabilirsiniz. Kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Yavaş yavaş büyüyoruz birlikte. Ve çok çok ben böyle mutlu oluyorum ve sürekli içerik çekesim geliyor. Abone olursanız ve videomu da beğenirseniz çok sevinirim. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşçakalın.